Hayır, bu daha iyi değil mi? Yok be. Yok. Yok. Kalın, kalın Çok kalın. orijinal ya. Kalın değildi. Kalın geldi bana. Olmaz. abi. Ya ya. Bu o çok. kalın çalışırsın. Evet. öyle. Evet. Öbürü çok kalındı. Böyle. Bir önceki yeri geçelim. Bir şey geçelim? Halaya mı geçelim? <laughs> Halay mı geçelim? De, Allah evet.